Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size süper bir videoyla e, karşınızdayım. Önemli bir duyuru yapacağım. Çok fazla D M atıyorsunuz. Çok fazla ve D M'lerin on D M'nin sekizi şu: abi neden bir lig kurmuyorsun? Biz artık MyClub'ın momentumundan bıktık. Biz MyClub'ın güçlü kadrosu ya da zayıf kadrosuyla, üç yıldız puan kasanlarıyla, bilmem neleriyle biz MyClub'dan çok sıkıldık. Bize yok mu şöyle aramızda kurabileceğimiz bir lig, düşmeli kalkmalı olsun, bilmem neli olsun diye sizin için bu şekilde bir içerikle geliyorum. Peki bu lig kimler tarafından yapılıyor? Bütün bilgileri aşağıda açıklama kısmında Instagram adresini yazacağım. Oradan ulaşabileceksiniz. Peki ligden birazcık bahsedeyim. Peki bu lig nasıl olacak? beş altı takımdan mı? Hayır. iki tane lig var. Yani siz son üçte kalırsanız birinci ligde bir sonraki sezona ikinci ligden devam edeceğiniz toplam iki ligden oluşan ve ligdeki takımlar beş altı kişi değil on sekizer takımdan oluşan iki tane ligden bahsediyorum. Yani lig yapıyorsunuz da ben şimdi Galatasaray düşüyor kurrada bana. Adam da Bayern Münih kadro kalitesiyle beni dövüyor. Yok öyle bir şey kardeşim. Burada transfer sezonu var bu ligde. Transferler yaparak takımınızı güçlendirebilir. Takımınıza nokta atışı transferlerle e, belki de şampiyon olmasına ya da ikinci ligdeyseniz üst lige çıkmasına sebep olabiliyorsunuz. Böyle bir ligden bahsediyoruz. Ya kardeşim bu lig şimdi ücretlidir. Hayır, ücret vermeyeceğiniz bir lig. Katılmak için sadece aktif bir oyuncu olmanız yeterli. Aktiften kastım şu. Çok önemli. Bir lige kötü başladınız ve ya bu lig şimdi bitmez diye düşünüyorsunuz ama on günde bir sezonu tamamlıyorlar bu ligde. on gün sonra yeni sezon başlıyor. Peki normal on günde bu sezon nasıl bitiyor? Aktif olarak yani hemen hemen her gün oyuna girebiliyorsanız ya da en azından iki günde bir oyuna girebiliyorsanız bu lige katılmanız çok büyük bir artı. MyClub'daki o momentumdan bilmem neden kurtularak ya da hilecilere denk gelmeyerek burada dostane bir şekilde maç yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, Instagram adreslerini açıklama kısmına, hatta yoruma da sabitleyeceğim. Konsolda şu anda yapılıyor. Bu çok önemli. İlk başta söylemeyi unuttum. Konsol platformunda yapılıyor. Mobil değildir. Aklınızda olsun. Konsolda istediğiniz gibi katılabiliyorsunuz. on günde bir sezon yenileniyor. Yani ben bile açık söyleyeyim zamanım olsa girmeyi çok isterdim. Hakikaten e, beni bile heyecanlandıran bir şey. Özellikle ben e, YouTube'a başlamadan önce e, çok fazla bu transfer sezonu falan filan transferler yapılabildiği, hatta belirli bir bütçe veriliyordu bize para. E, sanal para tabii ki. Onunla transferler yapıp açık arttırmadan oyuncular alabiliyorduk. Aynı zamanda bu ligde WhatsApp grubu var. WhatsApp gruplarıyla birbirlerinizle haberleşebiliyorsunuz. Aynı zamanda adamlar bir site kurmuşlar ve o siteden puan durumunu, hangi maçları oynayacağınızı ya da hangi maçlarda başarılı sonuç alırsanız üst lige çıkıp ya da başarılı olabileceğinizi hesaplayabileceğiniz bir site var. Oradan da kontrol edebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Açıklama kısmına bir göz atın derim. PlayStation dört ve beşten oynayacaklar. E, bence kaçırılmaması gereken fırsat. Ne duruyorsunuz? Hadi.